Şey senin şeyini çok beğenmiştin, nasıl bir cümle oldu ya. Lidor senin intronu çok beğenmiş.
Saçlarında yıldız taşıyan kadınlar sakallarında özgürlüğü olan adamlardan hoşlanırmış.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı.
Ya bir Discord'u sormak istiyorum bir de. Bir de bir Discord'da soracağım. Hangi ağaç?
Yarrak gibi olmadım ya.
Alo.
Kanka. Kanka.
Ben kalacağım orada bana.
Harbi mi öyle diyorsun ya Ruh?
Ne oluyor abi?
Ya.
Aa,
Ahmet hoş geldin.
Aha, Şey...
Nasıl oldu harbiden Ruh?
Kanka Yüz, yüz...
Ben de süsleyeyim mi? Ben niye gittim yine? Ben de çam ağacı süsleyeceğim.
Ah be güzel abim, güler yüzlü abim, niye böyle bırakıp gittin bizi?
Ne?
Ailen ne durumdadır şimdi? Tövbe yarabbim ya. Oğlum salak mısınız? Bunun şakası makası olmaz ya.
<laughs> ya.
Seninle tanışıp gelinlik giydireyim sikmek... Ne diyor lan o?
Ne?
Mala bak. <laughs> Oğlum sonuna kadar okuma.
Ay tövbe estağfurullah.
Ya baba nasıl drop ya? Oğlum ne drop'u ya?
Çok ayıp ya.
Ben de hiç gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaş.
Doğru, hayır aynı şeye bir daha katlanamam.
Son olarak Mia Fitz'e geçiyoruz. Mia Fitz'ten de.
Çek çek.
Ne dedi?
Yani takım arkadaşlarımızın söylediğine göre de işte bir takım da var ki e, muazzam bir fair play ile bizim fair play'imize karşı
Tekrara düşmemek adına geçiyorum izlediğimiz yerlere arkadaşlar.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Host. Elif host dedi.
Kadar çok gülesim geliyor.
Amına kodumun! Gel çabuk!
Hayvan duyarı kastım son anda.
O seni tutacağım buradan.
Ya bunu izledik mi?
Bak tam uçta yap onu.
Bunu izledik mi acaba?
Ne demiş?
Hayır izlemedik. Ama çok tekrarladım.
Öyle olmaz öyle.
One enemy remaining.
Aa!
Clutch.
Çok iyi. Çok iyi.
Her her şeyde de e...
Bakın diyorum ki gerçekten çok benziyor. Birbirlerinden mi dızlamışlar, ne yapmışlar?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bunu bir yüz kere falan izledik yani.
Ya bu kadar iyi hareket yapıp bu kadar kötü nasıl oynayabiliyor? Amına koyayım ya.
Aa, bir sokak açma sandal bekle. Göstermeden.
Uyandın yatağında yılan var.
Sabah uyandım yatağımda yılan var, o sıkıntı kanka. Her sabah yaşadığım olay bu arada. X I.
Bu güzelmiş lan.
Sen niye bu efekti duyunca Çaycı Hüseyin olduğunu onu anlamadım.
Ya oğlum. Bunlar bu çok güzelmiş ha. Ben bunu var ya evde çok iyi oynarım bunlar.
Hadi bir kere daha açsana.
Alo. Burası sen beni duyuyor musun? Yok duymuyorum duymuyorum. Ne diyorsun ya? Ben... Bir kere daha açsana.
He Mehmet amca.
Baba Senin de senin babası.
Mehmet amca.
Senin
Ay sonuncusu en iyisi.
Oy oy bebeğim.
Çok tekrara düşüyor video ya.
İşte bu. Bana motor verin kardeşim böyle oyunlarda.
Aa. Olmadı yar. Böyle olmadı.
Dur çalma Bilal abi. Dayanamam.
Sabahçıyım. Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh çay da yanında. Oh oh çay da yanında. Kahvaltı sofrası tamam. Ama benim karnım hala aç. Din dan don.
Ahan da ahan da zil çaldı.
Olur.
Ahan da ahan da zil çaldı. Derslere girmem gerek. Kızlarla konuşmam gerek.
Böyle bir şey vardı ama.
Çay içmemem gerek. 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 Ay çok fena ezbere biliyorum bunu. Özür dilerim.
Etkili genital bölge mi? E yarra! Yarra!
<laughs> Ya çok
Niye öyle oldu?
Niye ben anlamadım ya, saçmalamayın.
Onu öyle bu oyun böyle bir oyun ya. O küçük de odur. Adıyaman işi yapalım onu. <laughs> Dur bakalım bir Adıyaman işi bu niye var? Aşağı indiriyorum. Oğlum dış görünüş nice çok önemlidir diyor. Yarak büyüklüğü seçtiriyor. Anlamadım ki şimdi. Küçüğü mü makbul burada, büyüğü mü makbul?
Kemal ya, Kemal ya.
beş saniyede bir osuracağım mı? Bak. Böyle ses çıkıyor koltuktan.
Ay ben ciddi sandım.
Osurmadım, osurmadım.
Abi artık sözler Beyza'ya değil mihrabama. <laughs> Ne komik bir bir acın. Olduk mu ya?
Ne oluyor?
üç K olmuşuz.
Kime? <laughs>
Çok uzatmıyorum beyler. Ne demek istediğimi zaten hepiniz anlayacaksınız. Canımı acıtan ne biliyor musun? Ben senin mutluluğunu istiyorum dedi ve aldı gitti kardeşim. Demek istediklerim sadece buydu.
Oy.
Oluyor galiba, bir dakika.
Tekrardan dinleyelim.
Bunun bir yeri daha vardı. Bir yer daha vardı bunun.
Önden salmaya karar verdik. Buyurun. Sahne sizin.
Yes.
Bomba dostum yol.